Diğer belgelerimize geçelim. Yeni belge başvurusuna geldiğimizde diğer belge tiplerimizin de nasıl oluştuğunu görelim. Bütün belge tipleri aynı şekilde oluşuyor aslında. Örneğin Gold Gübre firması için ayni sermaye belgesi alalım. Ayni sermaye belgesini isterken herhangi bir bilgi girişi gerekmemekte. Bu yüzden herhangi bir alan açılmamaktadır. Daha sonrasında belgeyi kimin imzalayacağını seçiyoruz. Diğer belgelerde olduğu gibi evraka kaydedilsini işaretleyerek belgenin kaydını alıyoruz. Sonra belge oluştur dediğimizde de bu firmadaki ayni sermayesi olan kişiyle ilgili belgenin üretimi sağlanıyor. Kimin ayni sermayesinin olduğu, ayni sermaye miktarı ve ayni sermaye ile ilgili açıklama. Daha sonrasında firma ile ilgili genel bilgiler şekilde görüldüğü gibi alınarak belge üretilmektedir.